Neden insanların yüzde sekseni maddi özgürlük için mücadele ediyor? İşte paranızla ilgili düşüncelerinizi değiştirebilecek bir hikaye. Elon Musk, Güney Afrika'da doğdu ve genç yaşta girişimcilik ruhunu keşfetti. Ama bir gün daha fazlasını yapabilirim dedi. Kendini eğiterek işe başladı, kitaplar okudu, podcastler dinledi ve uzmanlardan öğrendi. Yavaş yavaş projelerini geliştirmeye, yenilikçi fikirler üretmeye ve risk almaya odaklanmaya başladı. Yıllar boyunca biriktirdiği deneyim ve bilgiyi kullanarak sonunda SpaceX ve Tesla gibi devrim niteliğinde şirketler kurdu. Tesla, elektrikli araçlar üretir ve SpaceX uzay araştırmaları yapar. Ayrıca Musk'ın diğer projeleri arasında Neuralink ve The Boring Company bulunmaktadır. Onun hikayesi, azim ve doğru stratejilerle herkesin maddi özgürlüğe ulaşabileceğinin kanıtı. Peki sizi ne durduruyor? Bugün yolculuğunuza başlayın ve maddi özgürlüğün sırrını keşfedin. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.